Merhaba tüccarlar, ticaret pratiği, ticaret tekniğinin daha basit olduğunu, V I D'ın daha güvenilir olduğunu, Puria olarak bilinen popüler ticaret sisteminin zaman ve para ile kontrol edildiğini ve makul kullanımın istikrarlı bir şekilde tahmin edilen ikili opsiyon sinyalleri verdiğini, stratejinin standart göstergelerin, üç hareketli ortalamanın ve klasik M A C D'nin kullanımına dayandığını, geleneksel olarak ticaret sinyalinin hareketli ortalamanın kesişmesi olduğunu ve osilatörün histogramında onaylandığını göstermektedir. M A seksen beş ve M A yetmiş beş, bir trendin yönünün belirlendiği uzun hareketli ortalamalar olarak kabul edilir. M R beş, hızlı hareket eden ortalama olacak ve aşağıdaki koşullar karşılandığında ekrandaki opsiyonun açılışı için ilk sinyal, ticaret sinyalleri ve açık opsiyonlar olacaktır. Çağrı opsiyonu, hızlı hareket eden ortalama aşağıdan, yukarıdan, her iki yavaş hareket eden ortalamadan geçer ve M A C D göstergesi tarafından onaylanırken, normal çubukların sıfır çizgisinin üzerinde olması gerekir. Put opsiyonu, hızlı hareket eden ortalamaların yukarıdan aşağıya doğru kesiştiği, her ikisinin de yavaş hareket eden ortalamalar olduğu, M A C D histogramında zorunlu olarak onaylanması gereken, normal çubukların ise merkez çizgisinin altında olması gereken durumdur. Miktar ayrıca, sinyalin gücüne, uyarlanabilir stratejiye, B F X uyarısına, bir çift euro dolarına bağlı olarak da belirlenebilir. Bir çağrı opsiyonu için tüm koşullar Ahmet yükseliş trendinin devamına açık. Güçlü sinyaller olmasa da, mevcut işlem para içinde. Sona ermeden yirmi saniye önce, işlem kârda, ilk opsiyon kârla kapandı. Bir sonraki sinyali bekliyoruz. Kanada doları, hızlı hareket eden ortalama aşağıdan yukarıya, her iki yavaş hareket eden ortalamadan geçiyor, M A C D sıfır çizgisinin üzerinde, çağrı opsiyonunu dört dakika boyunca açın. İngiliz sterlininde düşüş trendi. Ancak açmak için çok geç, mevcut işlemin sonucunu bekliyoruz.
İkinci opsiyon artı, yine. Kanada doları için başka bir çağrı opsiyonu, yükseliş trendinin başlangıcı, sinyal diğer çiftler için V F X uyarısıyla doğrulandı, açmayın, sona ermesini bekleyin.